Hoş gel Allah.
Aa, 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 aa.
Akın. İyi misin?
Bacak gitti.
Gamze gelsene şuraya ya.
Bacak gitti.
Akın.
Ay çok fena düştü.
Akın iyi, iyi misin? Bir yat, yat, yat.
Şaka yapıyordur ya.
Uzat, uzat ayağını.
Bacağını da sağlam al, bir şey yap.
Uzat, uzat, uzat.
Bacak dur. Dur gitti dur.
Dur, bükme, bükme, bükme.
Dur elleme dur.
Hemen sağlık ekiplerini çağırın.
Dur.
Yat,
Cidden mi?
Dur bırak dur.
yatıra, yatırabiliyor musun?
Gamze ne kadar fenasın kız sen.
Yere koyabiliyor musun ayağını?
Kız
Adam ayağa takıldı,
Bartu sen gelsene
elleme kız.
berbat oldu be.
ya.
Allah Allah Allah.
Ciddi mi şaka mı ben anlamadım ki.
Gamze baksana Gamze.
Ay Gamze Allah aşkına düştü, görmedin mi nasıl düştüğünü?
Yok görmedim.
Hoş gel Allah.
Aa, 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 aa.
Ama ben şaka yapıyorsun zannediyorum.
Bacağım kırıldı. Ne şakası ya?
Gamze şakası
Boş boş
Kırılmamıştır
mı olur bu
konuşma.
o.
işin Gamze gel buraya.
Oynatamıyorum.
Kırık değildir o, çatlaktır. İyi misin?
Gamze,
Bastırma bastırma.
Çocuk yapma.
Çek çek.
Gamze gel yolu koy
Bacağım
Yok bir şey.
Gamze ne
altına.
gitti.
yapıyorsun ya?
Bir şey yap. Ya bir dur be, sana ne oluyor ya?
Yavaş yavaş olun, yavaş yavaş.
Ne demek ne olur? Hala dersin ki şaka mı dersin, gerçek mi
Ya Allah'ınızı
Ya hayır.
dersin ya?
severseniz bir gidin ya.
Şakası.
Bazen bazen yapıyor öyle zannettim.
Benim bacağım gitmiş.
Tamam tamam tamam
Akın dur, bir
Tamam iyi misin?
tamam.
Özür dilerim.
soğuk bir şey koyalım dur.
Özür dilerim ben.
Tamam, fazla bastırma bak zaten adamın canı yanıyor.
Kemik şey bu dizinde var mı ağrı?
Ne, neren acıyor tam?
Ya sen bir durur musun
Şuram gitti.
Kız neye durayım ben?
ya?
Şuraya.
Kızına bak. Mahvolmuş
Böyle burası mı acıyor bak?
Gidin başka yerde tartışın
kızının ayağı.
İyi misin?
be.
Do-
Ha iyi misin?
Hayatım iyi
doğru yerde mi bak? Ha,
Şaka mı yaptın,
misin?
tamam.
iyi misin? Çık.
Gamze, Elvan abla tamam gel, gelin siz, gelin siz, gelin gelin
Gel ben tutarım. Yaslan arkana. Tamam.
Gitti gitti
Tamam geliyorlar şimdi
siz içeri geçin.
çocuğun ayağı
Akın abi
Ay özür dilerim
bacağı.
Ya
bakacaklar seni götürecekler.
gerçekten.
Elvan abla, sağlık
Özür diledim.
Tamam sakin ol.
ekipleri geliyor. Siz
Hadi bakalım.
Ah çocuğun ayağı gitti, bacağı gitti, gitti çocuk.
tekrar içine, içeri gidin. Bir de siz sinir etmeyin.
Çok kötü düştün ya.
Çok kötüyüm.
Sen de bu kadar büyütme, bir şey yok ya.
Kız nasıl büyütme düştü çocuk orada. Şaka mısın, gerçek misin?
Vallahi Akın düştüğüne mi pişman, Elvan ablayla Gamze'nin kavgasına mı pişman başucunda? Belli değil.
Derya Hanım şaka mı yaparsın der. Şakalık bir durum var mı?
Tamam da Elvan abla şu an çocuğun bacağı ağrıyor.
Yani ama olur mu ama? Ay sinirim zıpladı gene vallahi bir gün.
Hayır ben şok geçirdim bir an.
Şok geçirdin. Sen evde de böyle şok geçirirsen vay halimiz.
Evet.